Gözü oynatıyor gözünü.
Ha, uyumasın.
Böyle.
Uyumasın. O şeye kaydırağa binecek. Al.
Gözünü oynatıyor gözünü.
Al. Hı hı, evet.
Ben de böyle yapıyorum ya.
Yok yapma.
Böyle yavaş yapıyor.
Ha yavaş yap. Tamam, severek yap. Tamam. Hadi. Çünkü bebekler korunması gerekir. Bebekleri güzel davranmak lazım.
Alsana.
Tamam, onlar çünkü çok hassas. Onlar sevgiyle büyütülür. Bebeklere
Gitti mi? Kedi.
kızılmaz. Al. Ha, al bunu, bebeği de. Bebek de oradan öğret bakalım nasıl olacağını. Tut bakalım.
Gelsene gel.
Gel. Ben sana buradan vereyim bebeği. Al bebeğini. Al bebeğini, unutma. Unutma bebeğini, al. Bebeğini de al, unutma. Tamam. Beraber kayın hadi. Heh. Bırakma kucağından. Tamam, düşmesin yere. Yere düşmesin. Gel. Tamam. Hoppacık. Tamam, aferin sana. Koş bir daha. Koş bakalım. Koş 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 koş.
Bana küçük sığını sıkır mısın?
Öyle mi?
Bir şey sık.
Aa, arabada o.
Ha?
Arabada kızım.
Unutmuşuk.
Evet, unuttuk arabada.
Bir şey olmaz.